Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için su falı bakacağım arkadaşlar. Ağustos ayına niyet aldım bu açılım için. Su falı bekleyen sevgili dostlarım, dileklerinizi tutarak beni dinleyebilirsiniz. Sevgili dostlar, öncelikle şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere üzerlik otu ve defne yaprağı tütsüledim arkadaşlar. Üzerinizde negatif enerji, göz, nazar, kem göz, negatif ne varsa hepsine niyet aldım. Arkadaşlar şifa olsun diyorum. Alın kabul edin lütfen. Ve hemen başlamak istiyorum Aslan Burcu dostlarım için. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Bir kere kısmetlerinizin artacağı bir döneme giriyorsunuz. Özellikle şansınızın açık olduğu konular iş hayatıyla ilgili ve parasal konularla ilgili olabilir. Çalışıyorsanız sizinle ilgili, çalışmıyorsanız ailenizden birileriyle ilgili veya parasal konularda güzel gelişmeler var diyebilirim. Bir olan iki olabilir diyor. Ne demek bu? İşinizle ilgili halihazırda çalışıyorsanız ek bir iş, ek bir kazançla ilgili adımlar atabilirsiniz. Veya <clears throat> iş arıyorsanız veya siz veya evinizden bir kişi, ailenizden bir kişi böyle bir yoldaysa bununla ilgili iki seçeneği birden olabilir. Veya parasal konularla ilgili yatırımlar yapabilirsiniz ve bu yatırımlarda paranızı katlayabilirsiniz. Tabii ki atacağınız güzel ve güvenli adımlarla arkadaşlar. Şimdi <clears throat> şöyle devam edelim. Sevgili Aslan Burcu'm, baktığım zaman bir böyle bir kalabalık grup mu diyeyim, böyle birkaç kişi mi diyeyim bulunduğunuz ortamda üzerinize mi geliyor? Sanki böyle üzerinize gelen konular, olaylar varmış gibi hissedeceksiniz. Nedendir diyeceksiniz, belki anlayamayacaksınız. Çevrenizdeki insanların şu ara sizin üstünüze geldiğini fark edeceksiniz. Şimdi bunun arkadaşlar geçici bir süreç olduğunu söylemek istiyorum. Biraz bunalmışsınız. Şöyle bir şey var, muhtemelen sizin sorumluluğunuzda giden bir olay var. Veya bir şekilde gözleri üzerinize çektiğiniz bir durum var. Ama geçecek. Ağustos ayının hatta ilk iki haftasından sonra bu duygu, bu düşünce, bu enerji üzerinizde artık kalmayacak diyebilirim. Bir kere içiniz bu anlamda ferah olsun. İnşallah diyorum dostlar. Biraz daha böyle Ağustos'un ikinci yarısından sonra sakin bir süreç geçirmek isteyeceksiniz ki çoğunlukla da bunu yapabileceksiniz. Biraz böyle dinlenmek istiyorsunuz, biraz bir durmak istiyorsunuz arkadaşlar. Ama gerçekten sizin dinlenme, durma sürecinizde bile size ihtiyacı olan insanların bile direkt böyle işlerinde sıkıntılar olabiliyor, sekteye uğrayabiliyor. Çünkü aslan burçları olarak Bakın aileniz veya yakınlarınızda kim varsa gerçekten elinden tutmuş vaziyettesiniz. Sizin bir şeyleri bırakmanız veya bir konuda böyle kendinizi çekmeniz, belki dinleneceğiniz süreçler işlerin bir anda sekteye uğramasına sebep olur. O yüzden çok da böyle hani dinleneceksiniz ama çok da uzun sürmeyecek gibi gördüm arkadaşlar. Çünkü olayların, işlerin hemen böyle bir başında olmanız gerekiyor. Evet, şimdi gözünüzde büyüttüğünüz bir insan mı var? Onu fark edeceksiniz. Ben seni gözümde büyüttüm galiba. Sen o kadar da değilsin. Ben sana fazla değer yükledim galiba. Arkadaşlar böyle diyeceksiniz. Asıl olan, bakın aslında değer vermeniz, kıymet vermeniz gereken kişi ya da kişilerle ilgili bir uyanış yaşayabilirsiniz. Aa evet, o benim yanımda. Evet, o aslında burada. Ben neden hani diğer kişi için bir üzüntü içindeyim? Arkadaşlar bunu sadece bir hani gönül meselesi diyerek de düşünmeyin. Yani bir kişiyle alakalı bakın bir takım böyle yanılgılarınız olduğunu anlayacaksınız. Ve başka birisinin kıymetini anlayacaksınız. Bu ailenizden birisi de olabilir. Ve dostlarım böyle bir uyanış yaşadığınız, bir aydınlanma yaşadığınız, öyle diyeyim, bir süreç olacak kendi içinizde. Şimdi daha fazla araştırmak, daha fazla bilmek istiyor bazı Aslan Burcu arkadaşlarım. Eğitim alanında, iş alanında atacağınız adımlar başarı ile sonuçlanacak, başarıyı getirecek size inşallah. Aslında daha çok bu konularla ilgili karar alacaksınız. Kararlarınızı da devam ettireceksiniz. Aslan Burcu'm, şimdi biraz böyle laflar, sözler, konuşmalar, dedikodular kulağınıza geliyor. Hiç aldırmayın. Hiçbir şekilde bununla alakalı nasıl söyleyeyim, enerjinizi kimsenin düşürmesine izin vermeyin. Bir yerlerde iz bırakıyorsunuz. Birilerinin aklında kalıyorsunuz. Birilerinin yani başarınızla, yaptıklarınızla birilerinin evet kıskançlığını görüyorsunuz belki. Ama iz bırakıyorsunuz. Bir şeyler yapıyorsunuz. Bir şeyler başarıyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu çekemeyenler de olacaktır illaki. Bunu artık o çekemeyenlerden çok fazla aldırmayın diyorum. Bazı Aslan Burcu arkadaşlarım böyle bir kayıp yaşanmış gibi, bir sıkıntı yaşanmış gibi yakın geçmişte. Bir iş kaybı yaşayanlar olabilir, evle ilgili bir sıkıntı yaşayanlar olabilir. Yani böyle sıkı sıkıya sarılmanız lazım. Burada ben açıkçası ne kadar böyle tutunursanız, ne kadar sıkı sarılırsanız bir şeyleri o kadar çabuk toparlayacağınızı görüyorum. Neyle ilgili bir yıkım yaşandıysa tekrar toparlanması da olacak. Bu anlamda güçlü olduğunuzu görebiliyorum. S harfi, M harfi isminde, soy isminde olan bir kişiden beşli günler, Ağustos'un beşli günlerinde alacağınız sevinçli bir haberiniz var. İnşallah sizi çok sevindirecek. Bir yol görünüyor. Yolculuk yapma ihtimaliniz var. Gideceksiniz. Biraz da bu yolla ilgili engel var gibi ama o engeller aşılacak arkadaşlar. Şimdi Arkadaşlar yalanı ortaya çıkan birisi mi oluyor? Bakın evet, bir kişinin yalanı ortaya çıkıyor. Siz de inanamıyorsunuz buna. Aa diyorsunuz, hani olur mu, gerçekten hiç beklemiyordum bir kişiden. Ben Aslan Burcu'nun birazcık böyle yanılgılarıyla yüzleşeceğini gördüm. Ki uzun zamandır böyle bir şey olmuyordu ama insanlar arkadaşlar yani yanıltabiliyor maalesef. Şimdi arkadaşlar çok güçlü bir şekilde ayağa kalkıyorsunuz. Öncelikle bunu söylemek istiyorum inşallah. Bir de size böyle bir ortaklık, ortak iş yapmak, işte omuz omuza vermek, el ele olmakla ilgili birisi geliyor ya. Böyle birisi diyor ki gel beraber böyle bir iş yapalım, böyle bir şey yapalım. Böyle bir durum olursa size veya ailenizden birisine. Arkadaşlar bu insanın çok böyle samimi gelmiyor gibi görüyorum ben. Yani samimi değil. Çok hani ona bir şeylere böyle umudu bağlayıp veya gerçekten ona inanıp bir yola çıkmayın. Yani bir kişi var böyle yanındayım, buradayım, iş konuları özellikle iş parasal konularda hayır, yanınızda değil o insan. Bu arada arkadaşlar maddi anlamda çok güzel gelişmeler olacak inşallah. Bir para kaybı yaşadınız iki vakit önce diyor, 2 ay önce, 2 yıl önce. O parayı yerine koyacaksınız. Hak edişiniz varsa onu alacaksınız. Hak ettiğiniz bir para, bir hukuk mücadelesi gibi bir durumunuz varsa toplu bir para gelişi olabilir diyor arkadaşlar. Ve yeniden başlayacaksınız adeta. Yani hak yerini bulacak diyor. Siz de yeniden başlayacaksınız. Gerçekten o durum sizi çok ferahlatacak diyor sevgili Aslan Burcu dostlarım. Bir de arkadaşlar aklınızdaki kişiyle ilgili şunu söylemek istiyorum. Bir şeylerde böylesi bile bile bekletiyor sanki. Bilerek yapıyor bazı şeyleri. Bunu çözmeniz lazım. Siz de ona göre davranacaksınız. Sizin de ona onun gibi bir yaklaşımınız olacak. Öyle gördüm. O zaman bir şeyler aranızda toparlanacak. Yani karşı taraf empati yapamıyor ona. Size ne yapıyorsa onu yapacaksınız. Ve birazcık anlaşılmaya başlayacaksınız. Aklınızdaki kişiyle böyle önemli konuşmalar yapma imkanları bulabilirsiniz bu ay. Evet, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.